yapı Çayının diğer e, konutlarından ve evlerinden barınaklarından farklı olarak kamuya ait bir yapının önündeyiz. Herkese ait bir yapı, e, bir bir mekandan bahsetmiyoruz, yani bir evden bahsetmiyoruz, bir konuttan bahsetmiyoruz. Her Herkesin ortak kullandığı bir yapı, muhtemel bu yapı topluluk için bir toplantı e, alanı ya da toplumun bir e, ortak etkinliklerini yaptıkları bir alan olabileceği gibi başka özel amaçlar içinde ya da ritüeller içinde olabilir. Çay diğer yapılarından farklı olarak boya tabanı da ekstrem bir noktaya çıkıyor. Yani her evde bu boya yok. Çay önünde boyalı bir tabanı halen bulunmuş değil. Ee, en önemli en önemli yapısı teraz yapısı e, mozaikli taban. E, şu andaki bulunduğumuz yapıda da hemen teraz yapısının yanında hem yakın olması hem de boyalı olması ile ilgili bu yorum yapabiliyoruz. Evi gösteren e, ya da haneyi gösteren herhangi bir verimiz yok. E, özellikle boya tabanıyla beraber de bunun e, özel ve kamusal olma şeyi daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu bize şeyi de gösteriyor. Bu coğrafyadaki e, Hinterland'ı da göstermesi açısından önemli. Her şeyden öte şu anda e, Çayönü Tepesi için bir e, ek bir kamusal yapıda da eklediğimizi e, terazo, kafataslı yapı, e, saltaşlı yapıdan sonra da kırmızı tabanlı ...yapı adıyla da bu yapıyı adlandırabileceğimizi söyleyebiliriz. Şu anda e, önemli bir bulutunun eşindeyiz. E, bu aynı zamanda kronolojik açıdan da çok değerli. Çünkü Çayönü'nün asıl kritik aşaması olan... E, milattan önce 7600'ler, 7500'lerdeki evreyi de bize e, yaşam modelini anlatması açısından... ...yani günümüzden önce 9500 yıl önceki insanların nasıl bir yaşama ait olduğunu... ...tanımlaması açısından da değerli bir bilgi...